Arkadaşlar, sürekli söylüyoruz ya, yani taş aramaya çıktığınızda en çok dikkat edeceğiniz şeyler bölgedeki farklı taşları, parlak olan taşları veya renkli olan taşları takip edip ana kayalara uğraşmak, jeotlara uğraşmak. Bakın bunlar hep yerlerde döküntüler. Farklı farklı taşlar. Bakın biz biraz önce geldik. Burada büyük bir jeotumuz var. Biz bunları takip ederekten ana kayalara, ana jeotlara ulaşıyoruz. Sizlerin de yapacağı şey bu. Bakın burada bir jeotumuz var. İşte bunun gibi parlak taşları. Özellikle halk arasında tabir edildiği şekilde <clears throat> çakmak taşlarını, bu yeşil bir taş. Parlatılırsa güzel olur. Bu temizlenirse güzel bir ışıltısı olur bu taşın. Bakın burada yeni yol kurulmuş. Böyle yerler sizler için gerçekten avantajdır arkadaşlar. Unutmayın. Böyle yerleri değerlendirin. Bu gördüğünüz apayrı bir taş, agat. Parlatıldığı zaman çok güzel çıkar. Yan tarafında bir kristal kuvarsımız var. Asıl bunları göstermemdeki sebep şu. Biz bir jeotu bulduk. Geldik, jeotu takip ettik. Jeotun ucu buraya kadar geliyor arkadaşlar. Yine döküntüleri takip ettik. Açık olan bir ucundan jeotumuzu bulduk ve çıkartıyoruz. Ve harika bir kristal kuvars yani. Öyle böyle bir şey değil. Bu arada da gerçekten de yosunlar çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Jeotumuzu yavaş yavaş açmaya başladık arkadaşlar. Ama bir yerden sonra yavaş açacaksınız. Zaten ağaç kökleri kırmış olabiliyor. Yol çalışmasında iş makineleri kırmış olabiliyor. Bakın bu ses geldiği zaman şu ses. Bu ses diğer taşlardan farklı olduğunu gösterir. O taşın sert olduğunu gösterir arkadaşlar. Sizin bakın geliyor. Çok güzel bir kuvars geliyor. Harika bir şey geliyor arkadaşlar. Yine ses geldi. Bakın bu sesi duyuyor musunuz? Bu ses jeot sesidir arkadaşlar. Diğerlerinden farklıdır bu ses. Kesinlikle de jeottur yani. Bu ses, işte bu ses yine bir jeot sesi. Bakın geliyor ses duyunca. Bunlar harika kuvars parçaları. Temizlendikten sonra sizlere göstereceğiz.
Şimdi aşağı yukarı jeotumuzun olduğu bölgeyi tahmin edebiliyoruz. Buradan geldiğine göre ses, jeot buradadır. Şurada bir ana kayası var. Oo, çok güzel. Hem de çok büyük. Kristal kuvarslar suyu canlandırmada kullanılıyor arkadaşlar. Özellikle bakın çoğu insan şu ayrı bir bak, tek başına bir kristal kuvars kristali. Kendisi kristal, üzerinde de onlarca kristal kuvars var arkadaşlar. Bunlar suyu canlandırmada en etkili olanlar bunlardır arkadaşlar. Doğrudur arkadaşlar. Şeffaf olan tek parça kristalleri seviyor ama eğer maksadınız kristal kuvars alıp suyu canlandırmaksa size tavsiye edeceğim bu kristal kuvarslardır. Ha, diğerleri de kesinlikle tabii aynı işi görüyor ama o ses çok güzel geliyor. Yani bu taş biraz büyük galiba. Umduğumuzdan büyük bir şey. Bu da halen bu ses. Ah, köke takıldık. Çok güzel parçalar. Bunların her biri bir şifa arkadaşlar. Her biri bir enerji. Biz bu küçük parçaları genelde suyu canlandırmak için isteyen arkadaşlara gönderiyoruz. Büyük isteyenlere büyük de veriyoruz da. Bu taş çok büyük galiba ya. Evet, taşın bir ucu burada. Hiç kristal kuvars olarak da bu kadar genişini görmemiştim jeot olaraktan. Hani kalsedonu görüyoruz ama kuvarsın bu kadar genişini hiç görmemiştim. Çok büyük bir alanı kaplıyor. Sesi duydunuz. Bakın bu seslerin her biri ben jeotum diyor. İşte ana kayasından biri geldi. Evet, çok güzel. Arkadaşlar.
Of. Oy oy oy. Bu çok güzel. Yani şekil çok güzel. Açık mavi. Bunlara Celestine de diyen var arkadaşlar. Ben Celestine'le kuvarsın çok büyük farklı olduğunu sanmıyorum. Yani neticede hepsi kuvars ailesinden de rengi mavi olanına bunu diyor insanlar. Biraz daha hoşlarına gidiyor. Mor olanına ametist denilmiş. Sarı olanına sitrin denilmiş. Hepsi kuvars ailesinden. İçerine karışan minerallerden dolayı renkleri değişiyor. Ah, sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Biz bunları çıkartacağız. Ah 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 ah. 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 <laughs> Harika bir kuvars bulduk. Oh. <laughs> Harika. Heh, geliyor. Allah, güzel bir kuvars denk geldi arkadaşlar. Kuvars damarı jeot olarak geldi. Ah. Biz bunun altından gelsek ne kadar güzel olacak ya. İşte ağaç köklerinin kazmamıza engel olması da böyle bir ayrı bir sorun. Arkadaşlar eğer ki doğaya çıkıp taş arayacaksanız en önemli olmazsa olmaz malzemeniz kesinlikle ve kesinlikle çekiciniz. Çekiciniz iyi olmak zorunda. Yani öyle bir idare eder çekici alayım, gideyim şeyden çekici alayım, doğaya çıkayım, taş arayayım. Allah, kendi kendinizi çok yorarsınız. Çok yorarsanız da çabuk vazgeçersiniz. Bakın biz çok yorulduk. Bir çanta taşı doldurduk. Şimdi bu ikinci jeotu çıkartmak gerçekten bir yerden sonra artık zor geliyor. Ağır geliyor. Yaklaşık 16.000 adım atmışız. Bu da hatırı sayılır bir adım olsa gerek. Ve yürüdüğümüz yer dağ arkadaşlar. Dağda yürüyoruz. Yani düz bir yerde yürümüyoruz. Keşke düz olsa da rahat bulabilsek böyle. Sizlere rahat rahat ulaştırabilsek. Ama yürüdüğümüz yerler, çıkan yerler dağlar. Bizim burada dağlarda daha güzelleri çıkıyor. Gerçi pek <laughs> ovada yok ya. Bir de ovada bulması biraz daha zordur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Genelde otlar üzerine kapatır. O tür şeyler, sıkıntılar çok olur.
Her bir ses hışırtı sesi. Ben jeotum diyor arkadaşlar. Bunlar jeot. Evet. Yine bir hışırtı geldi. Bunlar jeotlarımız. Çok büyük bir jeotmuş bu ama. Çok da güzel bir jeotmuş arkadaşlar. Yine bir jeotun bir yerine taktık ama. Bakalım neye geliyor. Bunlar çamurda gözükmüyor tabi. Evet arkadaşlar, çamurla artık gözükmüyor. Çamurları çok fazla üzerlerinde. Ya jeotu ağaç dalları kırmış arkadaşlar zaten. Yani bu ağaç kökleri jeotu kırmış, parça parça etmiş. Biz de ağaç köklerinden çıkartabilirsek çıkartmaya çalışıyoruz. İşte bakın çok güzel. Artık var ya, konuşmaya dermanım kalmadı inanın. Anlatmaya dermanım kalmadı. Bir ara sustuğumu bile unuttum. <laughs> Daha çekim yaparken daldım yani adeta arkadaşlar. Ama muazzam bir duygu, muazzam bir olay, bilmiyorum, ben çok seviyorum bu yarı değerli taşları. Sizlerin de seyrettiğine göre bakın bu çok güzel göbeği sevdiğine inanıyorum. Sizleri de sevdirmek için, farkındalık yaratmak için elimizden geldiği kadar görüntüleri çekmeye çalışıyoruz. Bunların sizlere ulaştığı zaman sizleri de motive edeceğine inanıyoruz arkadaşlar. Biraz da faydası olur diye umut ediyoruz işin açıkçası. Bakın bu sesler kesinlikle jeot sesleri arkadaşlar. Her bir hışır hışır sesi jeot sesi. Ve çok da güzel, ayrı ayrı çok güzel taşlar olduğuna inanıyorum. Oho, çok güzel taşlar ama işte ben en iyisi çift elle çalışayım. Birleştirme yapayım arkadaşlar.